Arkadaşlar şu anda saat gece 3. İsterseniz bakabilirsiniz. Tabii şu an hepiniz uyuyorsunuz büyük ihtimal. Siz de gündüz izleyeceksiniz. Zaten gece olduğunu size göstereceğim ben birazdan. Ben hatta biraz şimdi göstereyim gece olduğunu size. 3 hatta göstereyim hemen size şu şekilde. Hatta bir gün dışarıda da video çekeceğim. Yani <laughs> 16 aboneye ulaşmışız. Bir anda ben de daha yeni fark ediyorum. Yani bugünlük video bitti. Yarın video atmadım sonra bilmiyorum işte. Haberiniz olsun. Son 2025'e kadar 10.000 abone olursak 20 tane Brawl Pass Plus da açacağız. Ben bu videoyu kapatıyorum. Tek yapmanız gereken yani ID'nizi yazmanız, like atmanız, abone olmanız, abone olup bildirim zilini açmanız. Bunları yaparsanız açabilir. 10 milyon sonra 2026'ya da kadar 5 milyon abonecik gelirse de 30 tane dağıtacağız. Biz diğer YouTuber'lardan daha çok dağıtıyoruz ve bu video bu kadar.